Neymiş derdi bakalım, şunu bir öğrenelim. Arabasıyla bize artistlik yapıyor bir de manyak çocuk. Gel Bobby. Hocam biner misin? İn lan arabadan, in lan arabadan. Şşş. Dur dur, ne oldu, patladın, araban yamuldu. İn lan arabadan. Buraya gel. Türkçe anlıyor musun? Şşş. Sana diyorum. Türkçe anlıyor musun? Vay Bobby, görüyor musun, zırhlarını giydi. Ben e, savaşmaya gelmedim bu arada, haberin olsun. Zırhlarını çok beğendim. Yalnız şöyle bir haberim var bak, sen benim kollarımı beğenecek misin ha? Yamulttum. Yamultunca elmas zırhı düzeldi. Ne oldu lan, bir şey oldu. Tamam baba, yamulttum.
Bana para ver, bana para ver.
Şimdi öğrenmemiz gereken şey şu dostlarım. Adamı yamulttuk. Eğer bu köylülere zarar veriyorsa, benim takas yaptığım köylülere bu zarar veriyorsa intikamımı alacağım. Peki ne kadar yamuk kalacak? İşte şu anda bunu öğrenmemiz gerekiyor Bobby. Yani bu yamultmak el, el hareketini ayarladı Bobby. Şu anda bir şeyler yaptı ama...
Çok iyisin, çok iyi yamulttun. Biz çok iyiyiz.
Bobby manyak manyak şeyler söyleme. Manyak manyak hareketler yapma ya. Ne yapıyorsun oğlum? Biraz bekleyelim. Bakalım ne kadar yamuk kalacak. İşte şu anda bunu merak ediyoruz. Niye böyle hareketler yapıyorsun oğlum sen? Ha? Niye böyle garip hareket? Oğlum bıraksana, ellerini çırpmasana.
Çırpacağım çırpacağım. Ben abiyim, çırpacağım.
Aa vallahi deli ya. Vallahi
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Acı da hissetmeyin. İnsanlar biz aynı.
yemin ederim deli bu çocuk ya, deli ya. Şu anda bir dakika falan geçti herhalde yamuk kaldığından beri. Bakalım daha ne kadar yamuk kalacak. Şunu şu an test etmemiz gerekiyor çünkü dostlarım Bobby el hareketi yaptı. Bunu ayarladı ama ne kadar yaptığını o da bilmiyor. Yani şu an ne kadar süre olacağını bilmiyor. Bakalım biraz bekleyelim. Bobby bence giderken bu arabayı da alalım. Hem bu araba bu herife fazla. Sen demek benim köylülerime zarar verirsin ha? Onların canını yakarsın. Şimdi sıra bende. Bobby kaç! Sıkıyor, kaç! Bu kim lan şimdi, evden başka birisi çıktı. Bekle Bobby. Onu halledeceğim ben, sen burada kal. Sen diğerine ilgilen, tamam mı? Diğerini gözlemle. Hayır hayır hayır, kaçıyor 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 kaçıyor. Dediğim gibi burada kal. Buradan bir yere gitme Bobby, sakın ayrılma buradan. Buraya gel, nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Elinde tabancam var, bir de kaçıyorsun. Bir de, bir de kaçıyorsun, buraya gel. Bak dur, bak kötü olacak, kılıcı kafana fırlatırım. Dur sıkma, hayır. Ya korkak mısın? Sıkma, dur konuşalım, bekle. İyice kaşınıyorsun var ya, seni kaşımak lazım. Beklesene koçum. Bak nasıl sıkıyor ya, mermisi de bitmiyor. Sizin anladığınız değil başka, ben size söyleyeyim. Gel buraya.
Allah seni ne yapmasın? Ehliyeti kasaptın mı aldın? Öküz müsün sen? Yoksa bir domuz musun?
Yani izleyeceğim seni. Oo dostlarım, araba çok iyi.
Yok yok, sen bir öküzsün ve ehliyeti kasaptan almışsın. Hatta sen bir öküz oğlu öküzsün. Arabayı patlattın ve bu arabayı artık kullanamayacağız. Öküzün oğlunun öküzüsün sen.
Tamam ya sus artık, bir ekmek yiyebilir miyim? Bir sus artık. Bir sus artık, bir ekmek yiyeyim ya. Bir dur ya. Bilerek yapmadım oğlum. Araba bozuktu, boş.